Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, hayırlı günler. Tekrardan merhabalar. Harita bilgimizin ikinci videosundayız. Günümüz inşallah güzel geçer. Geleceğimiz ve ileride girecek olduğumuz sınavda Allah emeklerinizi zayi etmesin. Allah hakkımızda hayırlı olanı gönlümüze razı, gönlümüzdekini de inşallah hakkımızda hayırlı etsin. Saygıdeğer öğrenci arkadaşlarım, anlatacak olduğum konu 9. sınıfın 3. ünitesini kapsamaktadır. Bu konu TYT sınavında da çıkma ihtimali olup dikkatle çözümü takip etmeniz gerekmektedir. Eğer beğenirseniz yorum yazar, kendi hesabınızdan da paylaşırsanız bizleri çok memnun etmiş olursunuz. Buyurun konumuza başlayalım. Harita bilgisinin ikinci kısmındayız arkadaşlar. Burada önemli olan öncelikle harita çizimi esnasında biliyorsunuz yeryüzü şekilleri farklı metotlar uygulanarak gösterilir. Yeryüzü şekillerini gösterme yöntemlerinden başlıyorum. Kabartma yöntemi ilk yöntemimiz. Bu kabartma yöntemini sorularda şöyle göreceksiniz. Aşağıdakilerden hangisi gerçeğe en yakın harita çizim yöntemidir dediklerinde kabartma yöntemini alıyoruz. Ama neden pek kullanılmadığı sorulursa taşınması, saklanması ve yapımı zor olduğu için fazla tercih edilmeyeceğini söylersiniz arkadaşlarım. Diğer bir yöntem tarama yöntemi. Tarama yönteminde önemli olan çizgilerdir. Çizgilerin kısa, kalın ve sık çizildiğini görürseniz bu o bölgede eğimin çok fazla olduğunu, ince, seyrek ve uzun çizildiğini görürseniz eğimin çok az olduğunu anlayacaksınız arkadaşlarım. Diğer bir yöntem gölgelendirme yöntemi. Gölgelendirme yönteminde cisme 45 derece açıyla ışık verilir ve karanlık olan yerlerde eğimin fazla, aydınlık olan yerlerde ise eğimin az olduğunu anlarız. Renklendirme yöntemine geldiğimizde bu da belli basamakların yani belli yüksekliklerin belli renklerle boyandığı bir yöntemdir arkadaşlar. Yükseltisi deniz seviyesinin altındaysa mavi ve tonları kullanılırken deniz seviyesinin üstüne ve daha yükseklere doğru çıkıldıkça yeşil, sarı, kahverengi gibi tonların koyulaştığını göreceksiniz. Burada 0-200 metre arasına yeşil, 200-500 metre arasındaki yerler açık yeşil, 500-1000 metre arası sarı, 1000-1500 metre arası turuncu, 1500-2000 metre arası açık kahverengi, 2000 ve daha yukarısı ise koyu kahverengi tonlarıyla gösterilmektedir. Asıl mesele saygıdeğer öğrenci arkadaşlarım, size sınavda birkaç ova verdiklerinde hangi ovanın yükseltisi farklıdır diye sormayacak bu soru için. Hangi ova fiziki haritalarda farklı bir renkle gösterilir diye soracak. İşte burada size düşen mesele Türkiye'deki ovaların, bu delta ovası da olabilir, tektonik kökenli bir ova da olabilir, karstik kökenli bir ova da olabilir. Yerlerini ve bulunduğu yerin yükseltisini tahmin etmeniz önemli hale gelmiş oluyor.
Türkiye'de ne kadar delta ovası varsa hepsi için yeşil tonunu kullanabilirsiniz. Yalnız iç kısımda yer alan ovalarda işte bu sakıncalı bir hale geliyor. Ovanın sarı renkte mi, turuncu renkte mi ya da yükseklerde mi yer aldığını derslerinizde öğretmenleriniz ova yerlerinin gösterildiği haritaları dağıttığında önemli o haritaları çizmenizi ve ovaların yerlerini öğrenmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Gelelim izohips yöntemine. Bu izohips yönteminin sorusu da aşağıdakilerden hangisi en çok kullanılan yöntemdir diye sorduklarında bunu söyleyebilirsiniz. İzo eş hips yükselti anlamına gelir. Yükseltileri aynı olan noktaların birleştirilmesiyle ortaya çıkmış bir eğri yöntemidir arkadaşlar. En çok kullanılan ve en doğru sonucu veren yöntemdir dediğimizi hatırlıyorum. Deniz seviyesinden itibaren aynı yükseltiye sahip noktaların birleştirilmesiyle elde edilen bir yöntemdir. Şöyle bir bakalım isterseniz, karşımızda yükseltileri sabitlenmiş belli yerler var. Bunlar arasında yükseltileri aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğriler diye tabir ettiğimiz izohips eğrilerini bakın hep 300 metre, 400 metre, 500 metre aynı yükselti değerindeki yerlerin birleştirilmesiyle ortaya çıktığını fark edebiliyorsunuzdur inşallah. Şimdi sizlerle izohipslerin genel özelliklerini tane tane göstermek istiyorum. 1. İç içe çizilmiş kapalı eğriler olarak bilinir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi eğrilerimiz hep iç içe çizilmiş kapalı bir şekilde. Hiçbirinin ucu açık değil arkadaşlar. Diğer bir özelliği, bunlar birbirlerini asla kesmezler. Hani iç içe çizilmiş kapalı eğrilerdir dedik ya, görmüş olduğunuz şekil yanlış. Yani birbirini kestiği için asla bunların birbirlerini kesmediğini görebilirsiniz. Ha, çok yakın geçebilirler birbirlerine. Bu da oralarda eğimin çok fazla olduğunu gösterir. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar, bir izohips eğrisinin geçtiği her yer aynı yükselti değerine sahiptir. Bakın A, B, C noktalarını görüyorsunuz. Ama aynı izohips üzerinde olduğu için yükseltilerinin eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Artı en geniş eğri izohipslerde ya da etrafında diye söyleyebilirsiniz. En geniş eğri yükseltisi en düşük olan yeri, en dar eğri ise yükseltisi en fazla olan yeri göstermektedir. Bakın burada iç içe çizilmiş kapalı bir ok görmediğimiz için bunu söylüyorum. Eğer öyle bir ok görürseniz bu kapalı çukur olduğunu ve söylediklerimizin tam tersini uygulamanız gerektiğini size gösterecektir. Ama öyle bir çukur yok ve şu anda görmüş olduğumuz gibi en geniş eğri en yükseltisi düşük olan eğri olarak bilinmektedir ki deniz seviyesi en düşük eğri olarak da bilinir.
Diğer bir özelliğimiz eğriler arasındaki yükselti farkı haritanın tamamında aynıdır arkadaşlar. Yani her bir izoips eşit mesafede, eşit yükselti farkıyla gitmektedir. Bakın burada 50'şer metre arayla gitmiş. Yalnız biz buna ne diyoruz bu arada? Equidistance diyoruz. Yükselti farkı ya da eş yükselti eğrisi aralığı denir. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi aralarındaki uzaklık eğimden dolayı arkadaşlarım asla aynı olmayabilir. Çünkü eğimi ne kadar fazlaysa izoipsler birbirine o kadar yakın geçerler. Birbirlerine uzak geçtikleri yerlerde eğimin az olduğunu anlarsınız. Evet, diğer bir özelliğimiz eşit aralık haritanın ölçeğine göre değişmektedir. Yani izoipslerin kaçar kaçar gitmiş olduğu ölçeğine göre değişir. Bakın birinci haritamızda 1 bölü 25.000, ikinci haritamız 1 bölü 100.000. Birinci haritamızda izoipsler 10'ar metre arayla çizilirken ikinci haritamızda 25'er metre aralıklarla çizilmişlerdir. İşte izohipslerin arasındaki aralık değeri ne kadar az ise ölçek o kadar büyüktür, ayrıntı o kadar da fazladır anlamına gelir. Ama ölçeğin küçük olduğu haritalarda ayrıntının az olduğunu, yani izoipsler arasındaki yükselti farkının da fazla olduğunu görebilirsiniz. Arkadaşlarım, deniz seviyesinden geçen eğriye biz kıyı çizgisi diyoruz. Kıyı çizgisinin yükseltisi kesinlikle 0 metre olarak geçmektedir. İç içe kapalı halkalar şeklinde çizilen eğriler tepeleri göstermektedir arkadaşlarım. Eğer tepe yerine zirve, doruk gibi şeyleri görmek istiyorsak nokta ya da üçgen sembolüyle ifade edilmektedir. Yani bir tepenin en ucunda nokta ya da üçgen varsa o dağın zirvesinin net kaç metre olduğu da yanına yazılabilir. Hatta siz bile bulabilirsiniz. Ama bakın ikinci tepe yazılan kısma başında herhangi bir nokta ya da üçgen yok. O yüzden bunun en yüksek noktasını tahmin edemezsiniz arkadaşlar. Tahmin edebilmeniz için o noktayı orada görmek durumundasınız. İki tepe arasında kalan kısma boyun diyoruz arkadaşlar. Vadi ya da tepelerin kenarları ile sırtların her iki tarafında kalan kısma da yamaç diyoruz. Bakın yamaçları gösterebiliriz. Dağın eteklerine yakın kısımlara yamaç denir arkadaşlarım. İki tepe arasındaki kısma da boyun diyebiliriz. Bakın şu şekilde daha net görebilirsiniz. İki tepe arasında kalan kısım boyundur ve zirveyi görebiliyorsunuz ikinci haritamızda ve orada yamacı fark ediyorsanız etek kısımlarına yakın alanlara diyoruz.
Arkadaşlarım diğer bir olay birbirini çevrelemeyen komşu iki eş yükselti eğrisinin ve akarsuyun her iki tarafındaki eğrinin yükseltisi aynıdır. Burada arkadaşlarım gördüğünüz gibi birbirini çevrelemiyor ama birbirine komşu iki izoipsin yükseltisinin aynı olduğunu söylemeye çalışıyorum. Diğer bir haritada da aynı şekilde bir akarsuyun her iki tarafındaki izoipsin yükseltilerinin eşit olduğunu göstermek istiyorum. Bu sorular size atıyorum akarsuyun bir tarafında bir yükselti eğrisini, akarsuyun diğer tarafında birkaç eğri sonrasındaki yükselti eğrisinin değerini verebilir. Akarsu kaçar metrede bir geçtiği sorulursa akarsuyun her iki tarafındaki eğrinin eşit olacağı düşüncesini unutmazsak bunu da halletmiş oluruz inşallah. Arkadaşlarım vadi ve sırt karıştırılabiliyor genellikle. Sizlere şöyle bir tüyo vermek istiyorum. Bir V harfi arayacaksınız arkadaşlar. Yalnız V harfinin sivri olan kısmının yükseltisi fazla olursa o vadidir. Ama sırt diye tabir ettiğimiz kısımda V'nin sivri olan kısımda yükseltinin düşük olduğunu görebilirsiniz. Sırt olan yere dikkat eder misiniz? Bakıyoruz. 500, 400, 300 diye V harfinin sivri olan kısmına doğru yükselti azalıyor. O yüzden sırttır bu. Ama diğer vadi yazan V harfinin olduğu yerlere bakarsanız 300, 400, 500 şeklinde yukarı doğru yükseliyor. Yani V harfinin sivri olan kısmı tarafı daha yüksek olduğu için vadi diyoruz. Bu şekilde ayırt edebilmelisiniz diye söyleyebiliriz. Arkadaşlar akarsuların denize döküldüğü yerde taşıdıkları alüvyonları biriktirmesiyle delta diye tabir ettiğimiz bir yeryüzü şekli meydana geliyor. Birinci şeklimiz bu denize doğru çıkıntı olduğu anlamına gelir. Eğer akarsuyun deniz değil de okyanusa döküldüğü yerde okyanustaki gelgit etkisiyle akarsuyun ağzı karaya doğru aşınırsa, yani girinti meydana gelirse oraya da haliç diyoruz. Türkiye'de etrafında deniz ile çevrili olduğundan haliç görmek pek mümkün değil ama okyanus kıyılarında haliçler net bir şekilde görülebilir arkadaşlarım. Bu arada eş yükselti eğrilerinin deniz kenarında birbirine çok yakın geçtiği yeri gördünüz mü? İkinci şeklimizde falez diye yazıyor. Eğer bu izoipsler deniz kenarlarında birbirine çok yaklaşmışsa buraya falez diyoruz. Falez bildiğiniz uçurum demektir. Yar anlamına gelir. Eğer bu çizgiler deniz kenarında seyrekleşiyorsa oraya da ova deriz arkadaşlar. Eğer bu çizgileri şöyle görmek istersek bakın denize doğru bir çıkıntı meydana getirmiş. Aynı bir yaprak misali. Buna delta diyoruz ama karaya doğru girinti oluşturmuş ikinci şekilde, buna da haliç diyoruz arkadaşlar.
Çevresine göre çukuru anlatmak istiyorum şimdi. Çevresine göre alçakta bulunan alanlara çukur ya da diğer adıyla çanak denir. İçeriye dönük ok şekliyle gösterilir. Yani buradaki mantık şudur. Kaç kaç yükseliyorsanız okun başladığı yerden itibaren aynı oranda düşmeye başlayacaksınız. Eğer ok bitmişse ve izohipsler devam ediyorsa yine siz yükselmeye devam edeceksiniz. Yani düşmeye başladığınız yer okun başladığı ve bittiği yer arasında olmak zorundadır. Bu da önemli bir bilgidir. Akarsular tarafından derin yarılmış, parçalanmış, çevresine göre yüksekte kalan düzlüklere de plato denir. Platoyu da izohipslerde çok yükseklerde izohipslerin geniş bir daire çizdiğini görebilirsiniz. Plato yazan yere baktığınızda izohipslerin artık geniş bir düzlük olduğu için oralarda plato meydana getirdiğini görme şansımız var. Bakın birinci şeklimiz çukur, ikinci şeklimiz de yüksekteki düzlük anlamına gelen plato. Yani biraz önceki plato yazan yerin bakın burada yükseklerdeki bir düzlük olduğunu görebiliyoruz. Şimdi sizlere profil nasıl çıkartılır onu göstermek istiyorum. Çizeceğimiz iki nokta arasında bir profil oluşturacağız ve bu dağın yükseltisini bulmaya çalışacağız. Bir kere izohipslerin kesiştiği yerlerin kaç metrede kesişmişse onları aşağıda çizmiş olduğumuz diyagramda yerlerine yerleştireceğiz. Sonra bu noktaların üstlerinden geçip dağımızın oluşmasını sağlayacağız. Profil bu kadar basittir. Hatta bu tarz soruları işte bu izohips eğrisiyle çizilmiş dağın profili aşağıdakilerden hangisidir dediğinde en azından burada iki tane tepe olduğunu, tepelerin yükseltilerinin birbirine çok yakın olduğunu ve her ikisinin de deniz seviyesinden başladığını düşünüp diğer şıkları ne yapabilirsiniz? Eleyebilirsiniz. Hadi şimdi bir alıştırma yapalım bakalım. Nasıl bir şey yaptık? Nasıl bir bilgimiz var? Öğrenebildik mi? Birinci şeklimiz sizce ne olabilir ve hangi numarada yer almaktadır? Birinci şeklimiz çukurdur arkadaşlar ve bir numaranın bulunduğu yer bizim cevabımız olacaktır. İkinci şekil bir falezdir arkadaşlarım. Yalı yar diye tabir ettiğimiz deniz kenarlarında izohipslerin birbirlerine çok yakın geçtiği bir yer varsa orayı bulalım. Evet, yukarıda 4 numaranın bulunduğu yere bakarsanız cevabımız o olacaktır. Üçüncü şeklimiz bir akarsu vadisi. Hemen mavi çizgiye dikkat ederseniz 3 numarayı oraya koyabiliriz. Evet, sağ taraf en üst seviyeye baktığımızda iki tepe görüyoruz arkadaşlar. Bu da haritamızda 5 numarayla gösterilir. Eğer bir tane tepe var diyorsa o da tek başına olan 2 numarayla gösterilir.
Artı deniz ortasında bir ada var gördüğünüz gibi 6 numarayla gösterilir. Ve bir sırt görüyorsunuz arkadaşlar. V harfinin olduğu bir sırt görüyorsunuz. Bu da deniz seviyesine yakın olduğunu düşündüğümüz aşağıda 7 numarayla gösterildiğini fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Arkadaşlarım, önemli bilgiler elde ettik. İnşallah bunu sınavımızda veya derslerimizde tatbik edebiliriz. Bize ayırdığınız süre için Allah sizden razı olsun. İnşallah yardımcı olabilmişizdir. Beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Kendi hesabınızdan da paylaşın. Hocanızın gönlünü hoş etmiş olursunuz. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere diliyorum. Hayırlı günler.